Kendimi e, ciddi araştırma yazılarında kanıtlama e, şeyim yoktu. Fakat e, gazeteye geldik. Gazetede yazıyorum, rahmetli Akif Emre bir sene sonra filan şey dedi ya, Dücane dedi. Ben dedi yani yazmaya başladığımda dedi on dokuzuncu yüzyıldan başladın dedi. Ben dedim hani günümüze gelir. Yani bir senede geçti. yirminci yüzyılda gelir. Fakat sen daha aşağı inmeye başladın dedi. Şimdi hakikaten e, yani cümleleri şöyle kuruyorum ben. Yani bu konuya böyle bakılır. Şu, şu kaynaklara e, dikkat edildiğinde bu açıdan yaklaşılmak koşuluyla filan. Asla ben böyle bakıyorum filan diye o sürekli koruyucu dili kullanıyordum. Ama gazetede ve dipnot vermeden herhangi bir sözü sayfa numarasını yazmadan konuşamıyorum. Yani yazamıyorum. Yavaş yavaş onları atmaya başladım filan. Bir süre sonra bir dergiden teklif geldi. Ve ben ilk defa içimdeki e, sıkıntıları ve üzüntüleri dışa vuracak bir yazı yazdım. Çok da böyle depresif bir şeydeydim. Yeni Şafak'ta e, ideolojik bir şeyim vardı, yani ağır pozisyonum, dosta düşmana karşı orada hep çatık kaşlı filan e, biri olmak zorundaydım ama orası gençlerin dergisiydi ve ben mesela e, şeyin Enver Paşa'nın karısı Naciye Sultan'ın e, Türkiye'den kaçırılması sırasında e, İngilizler gemiyi ayarlıyorlar filan, kaçı, kaçıracaklar sultanı. Enver Paşa'nın eşi yani. Kadın gelmiyor. Saçımı yaptıracağım diyor. Filan. Şimdi benim gibi bir adam böyle bir konu yazıyor. Yani Naciye Sultan saçını yaptırmadan İngilizlerin şeyine binemiyor meselesini. Ah işte kadınlar uslubuyla yazdım falan derken o yavaş yavaş e, dilim çözülmeye başladı ve ben e, zannediyorum e, yani Yeni Şafak gazetesinde yazdım on dört yıla yakın. Hala gazetenin en çok okunan yazarlarından biriyim diyorum espri olarak.
Hı.
Çünkü o yazıların hiçbir zamanla mekanla alakalı güncel olmadığı için hepsi hala bugün yazılmış gibi okunuyor. Hatta ben bir dergide o yazıları tekrar çoğunu yayınladım. Başlığını değiştirerek hiç kimse bunlar senin eski yazın demedi. Neden? Çünkü hiçbiri güncel değildi. Ve zannediyorum e, Türkçe'de iyi deneme yazan birkaç isim sayılsa benim denemelerim e, ciddiye alınır diye düşünüyorum. Yani Türkçe'de bunu becerdim. Acaba dedim yüz kırk karakterde Düşüncelerimi anlatabilir miyim? E, Twitter'daki challenge benim için şey, Twitter macerasındaki o bütün çamura batmışlık duygusuna tahammül etmemin sebebi bunu kanıtlayabilir miyim dedim ve kanıtladım. Bu e, bazıları şey yapıyor, e, benden tabii daha büyük işler bekledikleri için koca filozoftan bunu kamyon arkası yazılar gibi e, bana yakışmayan bir etkinlik olarak düşünüyorlar. Oysa siz edebiyatı iyi bilirsiniz. Edebiyatta sehli mümteni diye bir tabir vardır.
Ne demek?
Bakın ben söyleyeyim Dücane Cündioğlu'ndan size bir iki sehli mümteni. Gözlerini kapamazsan göremezsin. Yola çıkmak yoldan çıkmaktır.
Hı.
Şımardıysan başka bir düşmana ihtiyacın yok demektir.
Hı.
Mecnun olmayana Leyla görünmez. Vazgeçmek elindeyse aşık değilsin demektir.
Hı.
Hadi bir tanesini söyle. Yani e, sehli mümteni gerçekleştirilmesi olanaksız kolaylık demektir. Ee, Erik Satie'nin
Hı.
yapıtları gibi.
Hı.
Ben de çalarım lan bunu dedirtir adama. Bunu ben de söylerim.
Evet. Ha.
İyi de gözlerini kapamazsan göremezsin.
Hı.
Hadi de.
Hı.
Mecnun olmayana Leyla görünmez. Hadi de. Diyeme Türkçe kendi ana dilinde. O yüzden o sözlerin beğenmediklerimi e, sözcük sayısı fazlaysa beğenmiyorum. Yani üç e, sözcüğü geçmemeli bence. E, bir şeyin sehli mümteninin şeyi budur. E, bence özelliği. Herkes bunu ben de yaparım, yapabilirim demeli. Ama başka hiç kimse de bunu yapamamalı.
Hı.
E, bu ne?
Burada hemen e, söyleyeyim, onu anlatır mısınız? Ee, sizin dilinizle düşünmeyi. Bir de bir şey daha ilave edeyim. Ee, sizi yine metheden e, Ekşi Sözlük e, yazarlardan yazarlarından birisi. E, sizin sizi dinlemekten ne kadar hoşlandığını özetleyeceğim, tam aklımda değil. Ama ne kadar hoşlandığını anlatırken sizin konuşmalarınızı bir süreç olarak e, izliyor. Yani siz konuşurken düşünüyorsunuz.
Evet.
Ve konuşurken düşündüğünüz için bu e, diyor ki işler bazen karışıyor. Çok normal çünkü adam düşünüyor. E, sonra bir şey söylüyor ve sonra onun e, karşı tezi de geliyor. Çünkü madem bunu söylüyorum ya da düşünüyorum, bunun bir de karşı tezi olabilir gibi onu da ifade ediyor ve bu süreç çok hoşuna gidiyor. Bunu belirtmiş.
Aynı zamanda e, düşünmek eyleminin değerli olması aslında anladığım kadarıyla sizin yaptığınız işte mümkün. Örnekse siz bir romansiye olsaydınız, roman yazarı, o zaman düşünmeniz eylemi bize bir şey ifade etmeyecekti. Çünkü biz şunu bekleyecektik, yani siz düşüneceksiniz, düşüneceksiniz ve sonra bu e, tarzda ve bu kurallar manzumesi içerisinde bize bir eser ortaya çıkaracaksınız. Yani bir adam olacak, bir kadını sevecek, sonra başına bir şey gelecek, sonra sonunda bir katarsis ya da başka bir şey ortaya çıkacak. Bir tiyatro eseri yazsaydınız da aynı şey olacaktı. Ya da bir ressam olsaydınız o zaman deseydiniz ki e, ne yapıyorsun? E, işte deseydiniz e, resmi düşünüyorum. E, o zaman biz de diyecektik ki ya düşünme de yap kardeşim, hadi bir an önce falan filan. Şimdi sizin düşünmeniz değerli, değil mi? Bir yandan da dille düşünmeniz, bu dille düşünmeniz değerli ve sizin e, kelime hazi, haznenizle, sizin kelime haznenizle, çünkü siz e, Türkçe, Osmanlıca e, kelime hazneniz açısından yetkin bir, şimdi yazar diyeceğim tırnak içerisinde, yetkin bir yazar olduğunuz için biz diyoruz ki bu adam böyle yazdığına göre kim bilir ne kadar çok e, kelimeler birbirlerine çarpıyor, ilişkilendiriliyor ve oradan bir düşünce e, cümleleri üretiliyor falan filan.